Evet, buraya teslim edeceğiz. Yanlış burası.
Çekiyorum. Hiç bozmayalım.
Otelimizde kayıp ve bulunan eşya prosedürüne istinaden eşyalarını unutan misafirlerimizin belli bir süre sonra prosedüre göre bekleyen eşyalarını biz duyarlılıkta göstererek ihtiyacı olan insanlara dağıtılması üzere uygun olanları biriktirdik. Prosedürler de tamamlandığında bunu da ihtiyacı olanlara dağıtılmak üzere Mezitli Belediyesi'ye işbirliği yaparak sağ olsunlar onlar da buna çok sıcak baktılar. İşbirliği yaparak bunu da ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı hedefledik. Elinize kolunuza sağlık. Çok da mutluyuz bu projeden. İnşallah devamını da ilerleyen tarihlerde yine süresi dolan, kayıp bulunan eşyalar geldikçe devam edeceğiz.
Mersin Hilton Oteli'nden geliyoruz. Kat hizmetleri şefimiz Emin Bey ve Yasemin Hanım bu projeyi başlattılar. Bizim Blue Enerji ekibimiz var, sosyal yardım ekibimiz, bir topluluğumuz var. Bu tarz araştırmalar yapıyor. Ben Mezitli Belediyesi'nden Kübra Hanım'la iletişime geçiyorlar. Bu tarz giysi alıp almalarıyla ilgili. Kübra Hanım da sağ olsunlar alabileceklerini söylediler. Biz de o kapsamda eşyaları toplayıp buraya getirdik. İçeriğiyle ilgili Emin Bey daha hakim konuya.
Yani içeriğiyle ilgili her türlü misafirlerimizden kalan eşyalarının süresi dolduktan sonra temiz olanları ayarladık. Buraya getirmek için inşallah faydalı olur. Teşekkür ederim.
Biz öncelikli olarak evrak üzerinde araştırma yapıyoruz. Herhangi bir sosyal güvencesi var mı?
Üzerinde ev var mı?
Evi, aracı var mı?
Hı hı.
Geçimini nasıl idame ettiriyor? Her şeyde evet sosyal güvencesi yok, geçimi çok zor olan vatandaşlarımız geliyor. Buradan yılda 3 defa ikinci el ya da sıfır belirli ürünleri çocuklarına kendisine alıyor.
Hı hı.
Biz de gönderiyoruz, uğurluyoruz.
Çok teşekkürler.
Yani evet, çok güzel.
Güzel bir hizmet. Çok güzel bir hizmet.
Biraz daha duyulursa Mezitli'de, hani kumbaralardan daha çok bize gelirse çok daha mutlu oluruz aslında.
Evet.
Evet.
Yani.
Aslında biz de belki bu sayede şey yapacağız, duyuracağız bunu. Çok güzel olacak.
Seviniriz tüm sosyal çevrenize.
Yani kesinlikle çok güzel olacak çünkü buraya çok fazla ihtiyaç sahibi geliyor.
Hı.
Özellikle şu pandemi sürecinde işsiz kalanlarımız çok fazla.
Hı hı.
Bunlardan çok yoğunluk olduğu için elimizde çok fazla ürün olmadığından dolayı maalesef bizler de çok veremiyoruz.
Biz böyle bir kampanya da aslında başlatabiliriz otel içerisinde. Bağışlamak isteyen arkadaşlarımız kullanmadıkları veya yeni almak istedikleri kıyafetler varsa biz de bir kampanya yapıp tekrar haberleşiriz, iletişime geçeriz.
Ya çok seviniriz.
Tekrar bir bağış yapabiliriz.
Bir de artık dünya ikinci el kıyafet kullanımına gidiyor.
Evet.
Evet.
Kiralamak üzerine, satın almak üzerine. Bizim aşevimiz de var. Biz oraya da bağış alıyoruz, gıda bağışı.
Hı hı.
Oradan da yemek gönderiyoruz. Buradan kıyafet gönderiyoruz. Aslında biz çok sosyal bir belediyeyiz. Ama biraz daha işte Mezitli biliyor. Ama Yenişehir, Akdeniz biraz daha bilirse,
Evet.
Biraz daha duyurabilirsek.
destek çıkarsa seviniriz.
Evet canım, sen de bir havlu al.
Ha şu pantolon bak Şahin kıyafet.
Evet.
Evet, fark etmez. Mesela bizim iş yerinde depo kırık. Onlar da getirdim. Depo değil, oradan da hoş alıyoruz.
Şeyleri de şöyle vereyim, bunlar da değişik.